Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'nca yürütülen ve Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle hayata geçirilen Milli Yetkinlik Hamlesi Elmas Programı çalıştayı Konya Sanayi Odası Konferans Salonu'nda yapıldı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkan Yardımcısı Hakan Karataş, Elmas Programı'nın 8. çalıştayını gerçekleştirdiklerini belirtti ve ekledi.
185 ülkede dünyada savunma sanayinin 230 çeşit ürünü kullanılıyor. Tablo çok güzel ama daha gidilecek yol, atılacak adım çok fazla.
Karataş, savunma sanayi alanında önemli projelerin artık seri üretime geçeceğini vurguladı.
Seri üretime giriyor demesi artık firmaların tasarım, proje firmalarından ziyade ürün yöneten, üretim yapan firmalara doğru dönüşmesi gerekecek. Şu anda savunma sanayideki %93 bin kişinin %45-46'sı teknisyen ve operatör rolünde şu anda. Ama üretim, seri üretime geçerse projeler bizim tahminimiz %46'dan 45'ten %60'lar civarında olacak ilk 3 yıl içerisinde. Ve şu anda savunma sanayinde 93 bin çalışan var dedim. 12. Kalkınma Planı'nda 2028'de bu büyümeyle birlikte 158 bin civarı olacağı düşünülüyor. Yani %70 daha büyüyeceğiz ve buradaki operatör ve teknisyen rolü %60'a çıkacak gibi gözüküyor.
Teknoloji geliştikçe teknisyenlerden beklenen özelliklerin de değişeceğini belirten Karataş, Milli Yetkinlik Hamlesiyle bütün organizasyonda yönetim kurulu üyelerinden teknisyene, işçiye ve uzmana kadar her birinin günlük hayatını değiştirecek yetkinlikleri kazandırmaya çalışıyoruz dedi. Programda düzenlenen anket ve soru cevap bölümünde sektör temsilcileri ve eğitim dünyasının önerileri kayda geçirildi. Çalıştay'a Vali İbrahim Akın, Konya Sanayi Odası Başkanı Mustafa Büyükeğen, sektör temsilcileri ve davetliler katıldı.